İyi kötüye bir yer var ucu.
Bu Serdar Ortaç'ın hani oğlum bu adam bitiyordu, şu oluyordu. Lan ne zaman olmuş bu kayıt?
Kanka bu kaydı biz 2009 yılından çıkarttık.
2009 bu İbo.
Oha.
2009 kaydı, evet, adamın bilgisayarı
Yemin ederim. Adam ha evet.
En prime olduğu dönem. Kumara falan düşmemişken.
Bu poşet moşet şarkısını yaptığı dönem var ya. O dönem bu şarkının kaydını almış. Çıkmamış bu şarkı. Sonra biz bu şarkıya denk geldik. Gittik Serdar abinin evinden vav vokallerini bulduk falan. Şansımızı stüdyo vokalleri vardı işte vav. Yemin ederim bam diye onu yaptık sonra. Yoksa poşet döneminde aldığı şey yani.
Bırakalım
Ben de o yüzden sordum oğlum işte.
Prime Serdar
Ses.
Zaten ses renginden de belli oldu.
Oğlum nasıl söyleyeyim şu an bunu?
Evet, renginden direkt belli.
Kalbimde iyi kötüye
Evimin derece sorunu var.
Ateşi yok, göçebe konumu var.
Çakal mısın seveni, senin gibi seveni, ömrüm anında gönlüne geleni.
Bulamazsın. Benim gibi sev. <laughs> Bu aralar seninim ama
Sanma ki seninim. Devam karana kadar ekran.
Odada bulaşlar patlıyor flashla.
Serdar Ortaç'ı bile oturtmuşsun dostum.
O ne demek tam ayıp mı oldu acaba?
Ya Serdar bizim abimiz oğlum. Makarasını yaptığımızı ne alaka? Tribe soktum beni durduk yere.
<laughs> Ayıp oğlum, ne olacak? Serdar abi zaten her şeye post atıyor amına koyayım.
Yani şaka yaptım ben hani arkadaşımı kolpadan övdüm hani.
Oğlum Serdar abi alsak ya şu an ya.
Aa, o canlı yayındadır lan şu an. Ya bizim kariyer yönetimi çok kötü ya. Ama adam kumara düşmüş. Bitmiş, TikTok'ta canlı yayın açmış. Biz en prime zamanımızda.
Yok.